Bu videonun kim tarafından veya nerede çekildiğini bilmiyorum. Asıl merak konusuysa bunun bir kavga olup olmadığı ve kimin kazandığı. İlk akla gelen belki de yılanın oraya sıkışmış olması. Ancak bu mümkün mü? Sonuçta yılanlar esnek vücutlarını harika kullanabilen ve her yere sürünerek ulaşabilen mükemmel canlılardır. Fakat biraz araştırmadan sonra bu videoda görünen olayın çok da nadir rastlanan bir olay olmadığını anlıyoruz. Massachusetts'te yoldan geçen birkaç insan bir su yılanının kafasını bir salyangozun kabuğuna sıkıştırdığını gördüler. Belli ki atıştırmalık bir şeyler arayan yılan kafasını oraya sokarken kendi büyüklüğünü biraz hafife almış. Büyük ihtimalle o insanlar yardım etmese zavallı yılan bu şekilde kalacaktı. Bu sebeple kaplumbağa kabuğundaki yılan da orada sıkışmış olmalı. Şiddetle sallanmasına rağmen yine de kabuktan kurtulamıyor. Aynı zamanda kaplumbağa da halen kabuğunun içinde ve ayaklarını hareket ettiriyor. Belli ki yılan kaplumbağaya saldırdı ve kabuktaki delikler çok küçük olduğu için orada kaldı. Belki de kaplumbağa yılanı yakalayıp içeri çekmeyi başardı. Bu ihtimal yılanın bu kadar panik içinde olmasını ve kaplumbağanın hala hayatta olmasını da biraz açıklıyor. Kaplumbağaların isterlerse yılanları da yakalayabilecekleri gerçekten çok kuvvetli çeneleri vardır. Hele ki yılan yanlış bir yere girdiyse. Bir diğer tahmin ise yılanın yanlış bir taktik seçmesi olabilir. Kaplumbağayı alt etmek için kabuğunu dışarıdan kırması gerekirdi. Bu yılan yerine bir anakonda olsaydı sonuçlar da haliyle farklı olurdu. Büyük bir yılan kendisini tamamıyla sarınca kaplumbağanın kaderi kesinleşmiş gibi duruyor. Birkaç çabalamanın da kâr etmemesinden sonra kaplumbağa anakondanın gücüne karşı koyamıyor. Yılan genelde yaptığı gibi kaplumbağayı havasız bırakmak için sıkarak daha sonra yemek için bekletiyor. Fakat kaplumbağa pes etmemek için elinden geleni yapıyor. Dakikalarca savaşıp hayatta kalma mücadelesi verdikten sonra bir insan onu kurtarmaya geldi. Ve başka bir mutlu son daha. Ama aç kalan anakonda için pek de mutlu bir son olmayabilir. Bir kaplumbağaya saldırırken iki kez düşünmesi gerekirdi. Çünkü Allah kaplumbağalara yılanlardan korunması için doğuştan gelen bir koruma kalkanı vermiş. Aslında sadece yılanlardan koruyan bir kalkan da değil. Kalın kemikleri üstündeki sert zırhla bu kaplumbağaları çoğu yırtıcıyı kaplumbağa etinden uzak tutuyor. Kabuğa diş geçirmek neredeyse imkansız. Hele ki büyük bir mücadeleye hazır olmayan bir yılan için. Bir de kaplumbağanın da ona dişini geçireceği ihtimali var. Kaplumbağalar da kendini savunmak için ısırma yöntemine başvurabilir. Örneğin timsah kapan kaplumbağası tam bir çılgın diyebiliriz. Oldukça kızgın olan bu canlı timsahlar da dahil herhangi bir eti yemek için oldukça hazır. Önüne gelecek her şeyi ısırıp koparmaya hazır olan bu hayvana insanlar nadiren de olsa parmaklarını da kaptırdılar. Pek tabii timsah kapan kaplumbağasının da kendince düşmanları var. Ama kim bu hayvanların karşısına çıkmaya cesaret eder ki? Yılanları ele alalım. Kaplumbağalar yılanların yemek için ilk tercihlerinden biri sayılmazlar. Sebep oldukça basit. Yılanların dişi yoktur. Zehirli olan türleri bile yemek istedikleri şeyi çiğnemezler ve tamamıyla yutarlar. Ağızları kafalarından 3 kat daha büyük avları avlamak için yeteri kadar açabilirler. Fakat yılanların sindirimle alakalı bir problemi var. Kaplumbağa kabukları sert olmakla kalmıyor, üstüne sert köşelere de sahipler. Bu sebeple kaplumbağayı yutmaya çalışan yılan iç organlarına zarar verme tehlikesini de göze almış oluyor. Kaplumbağanın yanında iç kanamayla akşam yemeği yapma olasılığı yüksek görünüyor. Pek de iyi bir menü olmayacağı için yılanlar kaplumbağaları yemeyi çok tercih etmiyorlar. Aslında kaplumbağaların sadece yılanlara bu problemi çıkarttıklarını söyleyemeyiz. Herkesin fazlasıyla korktuğu büyük beyaz köpek balığı bir deniz kaplumbağası yemeye çalıştı ve boğularak öldü.
Büyük beyaz köpek balıklarının boğulma olasılığı aslında çok küçüktür. Fakat bir gün ağzında deniz kaplumbağası olan bir köpek balığını fark eden balıkçı ertesi gün aynı balığı ölü buldu. Köpek balıklarının da kaplumbağaları yemeyi nadiren tercih ettiğini söylememize de gerek yok sanırım. Peki kaplumbağalar en başta bu korkutucu kalkanı nasıl aldılar? Ve bu ne zaman oldu? Current Biology dergisinin Mayıs 2013 tarihinde yayınladığı bir araştırmaya göre kaplumbağa kabukları 260 milyon yıl önce evrimleşmeye başlamış olabilir. Oldukça uzun bir süre önce başladığı aşikar. Yaklaşık 252 milyon yıl kadar önce dünyamız Permiyan döneminde birçok soyun sonunu getiren bir olay yaşadı. Tarihteki en büyüğü olan bu olay 81 farklı deniz canlısı türünü ve 70 farklı kara canlısının sonunu getirdi. Fakat kaplumbağaların ataları hayatta kaldılar. Farklı bilim insanlarının farklı görüşleri de bulunmakta tabi. Ancak bizim ele aldığımız fikre bakarsak kaplumbağalar kabuklarını büyük göktaşı olayından birkaç milyon yıl önce aldılar. Belki de dirilebilmelerinin sebebi de bu oldu. Kaplumbağalara evrim yolunda yardım eden kabukları onların en eski savunma yöntemi. Çok eski bir köpek balığı dışkısındaki bulgular sayesinde bilim insanları 70 milyon yıl önce yaşayan bu köpek balığının son yemeğinin bir kaplumbağa olduğunu fark ediyorlar. Tam olarak bebek bir köpek balığı yine bebek bir kaplumbağayı yemiş ve bununla başa çıkamamış. Bir omurgalı için bile tam olarak sindirememiş ve sonuç olarak köpek balığı ölmüş. Aslında balıklar bazen çok küçük kaplumbağaları bile sindiremiyorlar. Hatta bir balığın karnındaki kaplumbağaları canlı çıkarmak bile mümkün. Kabuklarının ne kadar sağlam ve ısırmanın veya kırmanın ne kadar zor olduğu ile ilgili biraz da sayılardan yardım alalım. Kaplumbağaların kabukları kaplumbağaların kendilerinden daha ağırdır. Ağır kabuklarla evrimleştiler çünkü bir tehlikeyle karşılaştıklarında suya kaçamıyorlardı. Kabukların ağırlık taşıma kapasitesi kendilerinin tam 200 katı kadardır. Neredeyse 459 kilo kadar taşıyabildikleri anlamına geliyor. Timsahlar bile bu ağırlığı veremiyor. Örneğin Nil timsahı gezegendeki en güçlü çeneye sahip olmasına rağmen yeteneklerini burada gösteremiyor. Madem kabuklar bu kadar güçlü ve güvenilir bir koruma yöntemi, o zaman neden herkesin birer kabuğu yok ki? Sonuçta bu kabuk hayvanları diğer yırtıcılardan, hatta soylarının tükenmesinden bile koruyor. Ancak tabii ki göründüğü kadar basit değil. Kaplumbağanın kabuğu yengeç veya salyangoz kabuğu gibi değildir. Kaplumbağalar kabuklarını öylece terk edemiyorlar. Çünkü kabukları da onların vücutlarının bir parçası. Omurilikleriyle kaynamış kabuklardan oluşan bir vücut yapıları var. Paleontolog Tyler Lanson'a göre bu başka kimsenin böyle bir kabuğa evrimleşememesinin asıl sebebi. Memelilerdeki ve sürüngenlerdeki kaburga kemikleri ciğerleri havalandırmak için kullanılıyor. Eğer kaburga kemikleriyle koruyucu bir kalkan yapmaya kalksaydık nefes almak için de yeni bir yöntem bulmamız gerekirdi. Bu da avcılardan kaçmak için çok daha zahmetli olurdu. Nefes alma problemi tek problem de değil. Kabuk çok sağlam olmasına rağmen kaplumbağaların onlara biri dokunduğunda hissetmeyecekleri anlamına gelmiyor. Sinir uçları sayesinde bir yırtıcı dişlerini kabuğun altına geçiremese bile kaplumbağalar bunu hissedebiliyor. Belki bir timsahın birinin elini ısırması kadar can yakmıyordur ama yine de bunun da çok hoş bir his olduğu söylenemez. Manevra kabiliyeti ve esneklik konusundaki sorunları da unutmamak lazım.
Birçok evrimsel antropoloğa göre çok öncelerde daha henüz kabuğu olmayan kaplumbağalar modern zamandaki kaplumbağalardan daha hızlıydı. Sebebi de gayet basit. Yırtıcılardan fazlasıyla korunan bu kabuk hareket imkanını haliyle kısıtlıyor. Ayrıca kabuğun ağırlığıyla birlikte kaplumbağaların toplam taşıdığı ağırlık da değişiyor. Modern zamandaki deri sırtlı deniz kaplumbağası bile kabuğun bazı dezavantajları olduğunu kanıtlamaya yetiyor. Bu kaplumbağalar nispeten daha hafif kabukları sayesinde suyun neredeyse 900 metre daha derinine inebiliyorlar. Diğer kaplumbağalar sağlıklarını tehlikeye atmadan bu kadar derine dalamıyorlar. Ancak kabuk sahibi olmanın bütün artı ve eksileriyle birlikte aslında mantıksız olan bir noktası daha var. Kaplumbağalar, üzülerek söylüyorum ki idrarlarını ağızlarından yaparlar. Tabi her türü bunu yapmıyor. Sadece yumuşak kabuklu Çin kaplumbağası hakkında konuşursak onlar tam olarak sudan kafalarını çıkartıp üre boşaltımlarını yapıyorlar. Ana bileşeni de idrar oluyor. Yani esasında bir nevi tükürüyorlar. Daha geleneksel yollarla idrarlarının sadece %6'sını boşaltan kaplumbağalar geri kalanını kan dolaşımı vasıtasıyla atıyorlar. Kaplumbağalar gerçekten garip canlılar. Ancak bir yandan onlarsız bir dünya düşünmek de çok zor. Peki ya gerçekten böyle olsaydı ne olurdu? Diyelim ki yırtıcılar kabukları nasıl açmaları gerektiğini buldular ve gezegendeki tüm kaplumbağaları yediler. Tahminen dünyamız çok pis kokan bir yer olurdu. Kaplumbağalar ölü balıkları yemekten keyif alan harika çöpçülerdir. Kaplumbağalar olmadan o kokan ölü balıkları da temizlemek haliyle çok zor olacaktı. Dünyada tabii ki başka leş yiyen türler de var fakat yine de kaplumbağaların neslini tüketerek dünyanın çok kötü kokma riskiyle karşı karşıya kalacaktık. Aslında tarih bize dünyanın zaman zaman kötü kokan bir yer olduğunu söylüyor. Örneğin araştırmacılara göre antik Romalılar çok kötü kokan şehirlerde yaşıyorlardı. Pazar yerlerinde kokuşmuş balık satanları hayal edin. Tabi henüz buzdolabı da icat edilmemiş. Çabucak bozulan gıdalar ve kesilmiş hayvanlardan gelen kokuları da unutmamak lazım. Kanalizasyon sisteminin de olmaması cabası. Tabi o zamanlar tarihin en eski kanalizasyon sistemi Cloaca Maxima şehrinde vardı. Fakat araştırmacılara göre bu sistem sadece şehirdeki toplanmış suları boşaltmak veya nehrin taşkınlarında suyu ovalara aktarmak içindi. Yani insan dışkısını ortadan kaldırmıyordu. Sonrasında da şehirlerimizin güzel kokmadığı zamanlar oldu ve çoğu hızlı şehirleşmeden kaynaklandı. Ama o zamanlarda kalmayarak bugün Venedik'in ünlü kanallarında pis koku halen sorun olmakta. Belki de kaplumbağalardan bir şeyler yapmaları için yardım istemeliler. Videonun sizi en çok şaşırtan kısmı hangisiydi? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Diğer videolardan haberdar olmak içinse kanala abone olup zil butonunu açmayı unutmayın. Ayrıca sağ ve sol taraftan bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Sizi orada bekliyor olacağım. Hoşça kalın.